Commodore altmış dört, tüm zamanların en çok satan kişisel bilgisayar modeli. Ocak bin dokuz yüz seksen ikide Commodore Business Machines tarafından ilk olarak tanıtıldı. Genellikle C altmış dört olarak ifade edilir. Ağustos bin dokuz yüz seksen ikide beş yüz doksan beş dolar fiyat ile piyasaya sunuldu. Fiyatı bin dokuz yüz seksen üçün sonlarında iki yüz dolara kadar indirildi. altmış dört kilobayt RAM belleği ile ses ve görüntü performansıyla o zamanların I B M uyumlu bilgisayarlarına göre daha üstün bir sistem sunuyordu. Commodore altmış dördün yaşam süresi boyunca, yani bin dokuz yüz seksen ikiden bin dokuz yüz doksan dörde toplamda yaklaşık olarak on yedi milyon cihaz satıldı. Commodore altmış dört için geliştirme araçları, ofis uygulamaları ve oyunları dahil yaklaşık on bin tane ticari yazılım hazırlandı. Ayrıca Demoscene'in popüler olmasında önemli rol oynamıştır. Commodore altmış dört bugün hala bazı bilgisayar meraklıları tarafından kullanılıyor ve fonksiyonelliği ve taklit başarı derecesi değişmekle beraber emülatörler sayesinde modern bilgisayarlarda, hatta akıllı telefonlarda bu uygulamaların çalıştırılmasını sağlıyor. Genellikle Commodore altmış dört, bin dokuz yüz seksenli yılların bir simgesi olarak görülür. Örneğin Grand Theft Auto Vice City adlı oyunun tanıtım görüntüsünde Commodore altmış dört ekranı belirir. Ocak bin dokuz yüz seksen birde Commodore altmış dördün çip tasarımını yapan yan kuruluşu M O S Teknoloji, yeni nesil video oyun konsollarında kullanılacak görüntü ve ses çiplerini tasarlamak için bir proje başlattı. Görüntü için M O S Teknoloji V I C iki isimli, ses içinse M O S Teknoloji S I D isimli çiplerin tasarım işlemleri Kasım bin dokuz yüz seksen birde tamamlandı. Daha sonra Commodore, Yashi Terakura tarafından tasarlanan yeni çipleri kullanan bir oyun konsolu projesi başlattı. Sonunda Japon piyasası için üretilen birkaç makineden sonra bu proje iptal edildi. O sıralarda V I C yirminin sistem programcısı ve mimarı Robert Russell ve S I D'nin tasarımcısı Robert Jens bir ürün üzerinde çalışıyorlardı. V I C yirminin devamı olan bu ürün, V I C ikinin tasarımcısının ve M O S Teknoloji'nin yöneticisinin desteğiyle Commodore C E O'su Jack Tramiel'e sunuldu.
Tramiel, makinenin altmış dört kilobayt RAM belleğinin olması gerektiğini söyledi. Bu büyüklükteki D RAM'in o sıralar yüz dolar olmasına rağmen o zamanla bu fiyatın kabul edilebilir bir seviyeye düşeceğini biliyordu. Kasım ayında Tramiel, bin dokuz yüz seksen iki elektronik fuarı Consumer Electronics Show ile aynı zamana rastlasın diye ocağın ilk haftası için bir teslim tarihi koydu. VIC kırk kod adlı bu ürün VIC yirminin varisiydi. Bu çipi yapan takımda Robert Russell, Robert Jens ve David Ziembicki vardı. Takım, Noel ve Şükran gününde bile bıkmadan çalıştıktan sonra dizayn, prototipler ve örnek yazılımlar fuar için zamanında bitirilmişti. VIC kırk sunulacağı zaman ismi, o zamanki Commodore iş ürünleri ailesinde kullanılan isimlere, yani P yüz yirmi sekiz, B iki yüz elli altıya uyması için Commodore altmış dört olarak değiştirildi. Commodore altmış dört etkileyici bir başlangıç yaptı. Üretim mühendisi David Ziembicki şöyle diyor. Atariciler standımızda ağızları açık vaziyette duruyorlardı ve bunu beş yüz doksan beş dolara nasıl yapabildiniz diyorlardı. Cevap, Commodore'un M O S Teknoloji'nin çip üretim tesislerine sahip olmasında saklıydı. Her bir Commodore altmış dördün tahmini üretim maliyeti yüz otuz beş dolardı. Fakat ucuz üretim teknikleri üretim sorunlarıyla sonuçlandı. İlk zamanlardaki ürünlerin çoğunda bulanıklığa sebep olan görüntü sorunları vardı. Bu, alfanümerik karakterlerin okunmasını zorlaştırıyordu. Ve en sonunda Commodore altmış dört Ağustos bin dokuz yüz seksen ikide rakiplerinin karşısına çıktı. Düşük ücreti ve gelişmiş donanımıyla kısa sürede birçok rakibini geride bıraktı. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en büyük rakipleri Atari sekiz bit, dört yüz ve sekiz yüz, I B M P C ve Apple iki idi. Atari dört yüz ve sekiz yüz donanım bakımından Commodore altmış dörde bayağı benziyordu ama üretimi pahalıydı. I B M P C ve Apple iki ailesinin en yeni ürünleri Commodore altmış dörtten daha yüksek çözünürlük modlarına sahiptiler. Ama renk desteğinin zayıflığından dolayı nadiren kullanılıyorlardı. Sonuçta uygulamada Commodore altmış dördün on altı renkli grafik ve ses yetenekleri diğerlerini geride bıraktı. Ama I B M P C ve Apple iki, Commodore altmış dörtte olmayan dahili genişletme slotlarına sahiptiler.
bin dokuz yüz seksen iki seksen üç yıllarında bu dört makinede benzer hafıza konfigürasyonuna sahiptiler. Apple iki Plus kırk sekiz kilobayt, I B M P C altmış dört kilobayt, Atari sekiz yüz kırk sekiz kilobayt hafızaya sahipti. I B M P C ve Apple iki bin iki yüz doların üzerinde, Atari sekiz yüz ise dokuz yüz dolar civarındaydı. Commodore'un başarısının anahtarlarından biri de pazarlama taktikleridir. Commodore, Commodore altmış dördü sadece yetkili satıcılar üzerinden değil, büyük mağazalarda, indirimli satış mağazalarında, oyuncakçı dükkanlarında da sattı. Kompozit video çıkışına sahip olduğu için özel bir monitöre gereksinim duymuyordu ve doğrudan televizyona bağlanabiliyordu. Bu özellik Atari iki bin altı yüz gibi oyun konsollarıyla da yarışabilmesine imkan sağlıyordu. bin dokuz yüz seksen dörtte Commodore, Commodore Plus dört adlı modeli piyasaya sürdü. Plus dört, daha fazla rengi destekleyen bir görüntü ve Basic'in daha yeni sürümünü, yani sürüm üç nokta beşi sunuyordu. Ama Commodore, Plus dördü Commodore altmış dört ile uyumsuz yaparak büyük bir stratejik hata yapmıştı. Birleşik Krallık'ta Commodore altmış dördün en büyük rakipleri Sinclair Z X Spectrum ve Amstrad C P C dört yüz altmış dörttü. Commodore altmış dörtten birkaç ay önce üretilen Spectrum, düşük ücretiyle kısa sürede pazar lideri oldu. bin dokuz yüz seksen üçün başlarında Spectrum yüz yetmiş beş pound iken Commodore altmış dört üç yüz doksan dokuz pound'tu. Commodore altmış dördün Spectrum karşısında işi zordu. Ama Commodore altmış dört bin dokuz yüz seksenlerin ikinci yarısında popülerlikte Spectrum ile rekabet edecekti ve Kasım bin dokuz yüz doksanda üretimine son verilen Spectrum'dan daha fazla yaşayacaktı. Commodore birkaç kere Commodore altmış dördün üretimine son vermeyi düşündü. Ama talepler yüzünden sonlandıramadı. bin dokuz yüz seksen sekizde dünya çapında bir buçuk milyon Commodore altmış dört satıyordu. bin dokuz yüz doksanda Amerika Birleşik Devletleri'nde taleplerin düşmesine rağmen İngiltere ve diğer Avrupa ülkelerinde popülerliğini korudu. Mart bin dokuz yüz doksan dört Cebit Hannover Almanya fuarında Commodore altmış dördün üretiminin bin dokuz yüz doksan beşte durdurulacağı duyuruldu.
Commodore, Commodore altmış dördün disket sürücüsünü üretmenin Commodore altmış dördün kendisini üretmekten daha pahalıya mal olduğunu söylüyordu. Tarihin bin dokuz yüz doksan beş olarak planlanmasına rağmen şirket bir ay sonra Nisan bin dokuz yüz doksan dörtte iflas etti. Commodore altmış dört, bilgisayar dünyasında çığır açan bir efsane olarak adını altın harflerle tarihe yazdırmayı başardı. Çocukluğumuz, oyun anılarımız, kafa ayarı ve oyun yüklenirken yaptığımız totemler. Bu güzel anıları hiçbir zaman unutmayacağız. Commodore altmış dört daima.